Bunları işitiyoruz yani dünya ehli olduğumuzu, işte durumumuzun kötü olduğunu. Ama hani yine bir şey yok. Ciddiye mi almıyoruz, nefsimiz mi güçlü yani bir şey yok.
Bu soru şimdi sorunun ardı var. Bir kere nefsi söylüyoruz zaten.
Evet, evet,
Kendi nefsimi de söylüyorum. Zaten bu aldırış etmeyecek ki. Niye şaşırıyorsun ki? İlginç değil mi?
İnşallah.
Hem bu zaten nefis kabul etmiyor, bir de kalkıyor, merak ediyor. Anladın mı?
Anladım.
Bu bir oyun. Nefsin oyunları. Mesele peki ne? Halbuki bu soruyu soran ruhun. Sordurtan da Rabbil Alemin. Bunu öğren diye cevapta böyle verdiriyor. Karıştırma hatları, geri zekalı. Ruh yanımız, yani biz insanız ya, hele ki Müslümanız elhamdülillah, iki yönümüz var. İyi yönümüz var, kötü yönümüz var. Bizi yaratan yaratmış, böyle yaratmış. Eğer hep iyi yanımız olsa melek gibi olurduk. Niye yaratmış oluyor ki o zaman? Demiyor mu? İyi yanı yok ederdim, yeniden yaratırdım. Bu kadar basit. Biz iyi yanımızı kuvvetlendirmeye çalışacağız. Kötü yanımızı artık işittik. Ondan hayır beklemeyeceksin. Kendinden yani hayır beklemeyeceksin. Kendinden hayır atıf etmeyeceksin. O bırak o kalsın. Nefis işi, şeytan işi. Ondan dolayı biz ruha gelen yardımla mutlu olalım. Rabbil Aleminden mürşid üzerinden gelmesi bize keyif versin. Şaşırmayalım. Çünkü artık öğrendik. Bir yanımız ne kötü yan. Nefis. O imparator. O imparator. O aklı eline aldığı için yardım iyi yanımız ayaklanmadıkça onun esaretindeyiz ya. O bu diyelim ki Allah Celle Celaluhu düşüneceksin. Nefsine bağlı bir akıl Allah'a düşünmeye çalıştığı zaman nefis yani of anam of. Şekiller mekiller. Yani öyle bir Allah yapısı yapar ki kendine, şaşırmayın. Bakın anlatayım, şaşırmayın. Öyle bir Allah şekli yapar ki işte bütün inanışları ortalama anlatıyorum değil mi? Örneğin şaman. Gök tengri mengri diyor. İşte o kafadan çıkma. İşte Budizm o kafadan çıkma. Yezidi o kafadan çıkma. Hepsinin bir Allah inanışından çıkma. Bir tane kurnazı görmüş, peygamber görmüş aleyhisselam, bir şey görmüşler yani. Ya bir tasavvuftan bir şey görmüşler, bir inanca girmişler. O işte nefis bak. Nefis o kadar şerli ki dini Allah kurduracak ki yüzlerce binlerce din olacak ki bunlar uzaydan gelmiyor.
Evet.
Bunları bu işte işlere girip de yani peygamberler zamanında eskiden aleyhisselamlar efendilerimiz zamanlarında kalan, hani çok eskiden diyorum. Onların yanında küfrü tercih eden kurnazlar vardı. İşte hem oradan hem buradan bilmem ne din ürettiler. Bak nefis bu kadar net. O nefis bizde de var gülüm. Firavun'un nefsi bende de var, sende de var gülüm. Allah bize bir güç versin, bir yolumuzu açsın, Firavun yapar bizi. Yani Firavun öldü diye Firavunlar ölmedi. Ebu Cehil öldü diye Ebu Cehiller ölmedi. Ya görmüyor musun ülkede? Ebu Cehil kaynıyor. Bir de utanmadan ben de İslam'ım diyor. Yani Müslümanım diyor üçkağıtçı bir de. Daha azmış pezevenk. Ama Allah'ın Resulü'nün emirlerine, Allah'ın yaratıcının emirlerine bu çağda olur mu? Bu devirde olur mu? Yani diyen diyene. Soruyorsun ite Müslümanım diyor, utanmaz arlanmaz. Anladın mı inceliği? Bu nefisi ayıralım. Ondan hayır çıkmaz. Burayı anladık mı?
Anladım.
Bir yanımız dedi iyi. Hidayet de vermiş Allah Celle Celaluhu. Hidayeti şimdi öğrendik değil mi?
Evet.
Pişmanlık, pişmanlık. Aslanlığı alanlar aklını yitirenler. Yani tövbe ettiğimiz gün Ya Rabbi ben pişmanım yapmış oldum günah. Ne demek bu ya? Bak Ya Rabbi diyorsun. Muhatap oluyorsun Rabbine. Bu ruh. Nefis gidip orada Ya Rabbi ben pişmanım demez. İnsan da ne zannediyor? Ben diyorum diyor. Yok lan geri zekalı, Allah sana yardım ediyor, ruhun diyor, sen demezsin. Bundan haberi yok insanın.
Evet.
Zannediyor ben diyorum. Ben dediğin zaman nefsin işte devreye giriyor. O işte ben yapıyor ya. Tamam diyor ya. Pişmanım aslanım. Hoppala. Ne oluyor sonra arkadaş? Ulan levvame oluyor o gün. Tövbe aldığın gün levvame oluyorsun. Şaka gibi belli bir süre sonra esfiyene kadar çakılıyorsun. Niye?
Ben.
Çünkü işte benlik var. Bunlar öğrenilmeyince nasıl olacak? Şimdi bu sohbeti dinliyorsun. Nasihati dinliyorsun.
Evet.
İlk defa dinliyorsun. İlk defa öğreniyorsun. Bunlar bana verilmiş. Sana niye verilmemiş? İşte o benlikten dolayı. Anladın mı? İyi yanını değil, kötü yanının aklını eline aldığından kaynaklı oluyor.
Evet.
Esaretin bedeli diyoruz biz buna. Esir olmamak lazım. İşitiyorsun değil mi? Derhal tövbe etmek lazım. Ben dediğin yaka senin baş belan. Benim de şu anda benlik benim baş belam. Çünkü neden? Ermişi velisini gösterdi Allah bize. <laughs> Mutmain olmuş insan belli. Yani Peygamberin ve sahabesinin aleyhisselam rahmetullahi aleyhi onların işte aynısı, kopyası geziniyor. Şimdi o bak kendine bak kardeş. Bir sıkıntı var.
Sıkıntı işte sıkıntı bu kardeşler, benliğimiz. Ne yapacağız? Din diyanet yapmayacağız. Bir hoca bir şey söylediği birisi bir şey anlattığı zaman tamam yapmayacağız. Bunlardan uzak duracağız. Çünkü neden? Kardeş bu ilim sana verildiği zaman sen ancak ha diyebilir, caiz oluyor. Otur o zaman al Rabbani kitapları eline, evliyalığı öğren, evliyalık yap. Oldu mu? Olmuyor. Kıranları %90 neden kırıyor?
Kitapta.
Rabbani kitaplar okuduğu için kırıyor. Adamın abdesti nasıl olacak onun peşinde değil. Helal haram nedir onun peşinde değil ki Müslüman. Gidiyor evliya olmayı peşine gidiyor. O kitapları okuyor. E peki bu ilim var mı onda? O kitaplar zehirler. Kimi? Cahili. O kitaplar şifadır. Kime? Alime. E şimdi bunları bilmeden gidiyor, açıyor kuyruk. Ne oldu? Geçmiş olsun. Niye? Hatırlayın. Hakikati öğrendik. Esfelin. Emmare, levame, mulime, mutmain ve üzeri. Üzerini katmıyorum zaten onlar. Onlar mübarekler zaten değil mi bunlar? E kardeş bir Kur'an ayetini bile okursan, şu beş insan okuduğu zaman mutmainler ancak isabet eder. Mulimeler de isabete yakındır. Yakındır, isabet ettirmez. E bak levame bu ikisini bilir, ona bakar. Bak levame de pişmanlık var ya, şaşkın olduğu için Allah'ın yardımı gelir ona. Levame de. Ne yapıyor levame? Mulime ve mutmain takip eder. Onlar ne yaparsa onu yapar. Taklit şuuru var adamda. Taklitçi biliyor. Esfelin taklit maklit yok, direkt evliyayım diyor. Anladın? Bir üstü mare ha. Ne sarhoş. Ne yapıyor? Kafası karışık. Bir bu tarafa bakıyor. Yani düştüğü yere bakıyor. Tövbe etti. Pişmanlık dedi ya. Oradan düştü. Oraya bakıyor. Benim aslında buna geçmem lazım. Doğru söylüyor diyor bir yan. İşte iyi yanı. Ama bir yanı da aşağıya bakıyor. Anladın mı? Ne gereği var diye. Ya işte Allah'ı biliyorum lan ben işte. Kendimi de biliyorum. Yani nefsi bildiğini iddia ediyor. Kendini bilmeyi nefsi bilmez zannediyor. Otomatikman mutmain oluyorsun. Bak ne kadar pratik. Kendimi bildiğime göre Rabbimi de bilmek zorundayım. Çünkü niye? Mutmain kim? Rabbini bilir. Rabbini bilir, kendini bilir. Bak tarife. Herkes buna gidiyor. Herkes kutusuna gidiyor. En basiti bu, pratik alıyorsun, mutmain oluyorsun, cennetlik cennetlik dolaşıyorsun. Ta ki ilhamlı bir insana rastlama. Şeyh de olsa fark etmez, uzak duruyorsun. Esfelinler şeyhten çok korkarlar. Bak esfelinlerin özelliği odur. İki tane insan şeyhten korkar. Samimi mutmainler ve esfelin mutmainler. Çok ilginç.
Vay be. İlginç.
Anladın mı? Esfelin niye korkar? Hakikat yüzüne çarptığı için korkar. Çünkü esfelin mutmaine girmiş ya, evliya görüyor. Şaka gibi geliyor. Ne yapacaksın? Uzak duracaksın.
Dengeni bozar. Anladın mı? Esfeliysen ilhamlı ve velilerden uzak duracaksın. Sıhhatli yaşamak istiyorsan. <laughs> Anladın mı? Bugün Müslümanı hemen olmanın peşinde. En büyük hata. Pişmek lazım. Mürşide yani ulaşmak lazım. Teslim olmak lazım, pişmek lazım. Mürşide teslim olmak, teslim olmak şart. Nasıl teslimsin kardeş? Mürşidin seni şeklen görebilir tamam. Ama sen mürşidinle samimi değilsen, gerçek içindekileri dökmüyorsan, bu hastane olaylarını anla. MR çektiriyorsun bilmem doktora. Gitmezsen ne olur birader? Kansersin diyelim. Erken teşhis falan bilmem anlamam der. Ne, nasıl ilaç diyor adam? Gidiyor, aa diyor kansermiş. Filmde çıkıyor. Doktor bakıp da gözünden anlamıyor. <coughs> Değil mi? Mürşide gitse aslında Esfel'in. Yani Esfel'in olmadan gitse daha doğrusu. Ne olacak?
Filmi çekin.
Mürşid ona ne yapacak? Muhakkak bir şeyler söyleyecek. Yapması gerekenleri söyleyecek. 100 kere, 200 kere konuşsa, 1000 kere konuşsa ne demek bu biliyor musun? Tedavi yolunda bu çocuk. Bu sofi olmuş, bu gönül ehli olmuş. Mürşit artık onu almış içine.
Aynen.
İsterse Japonya'ya gitsin o sofi. O mürşidin gönlünde artık. Çünkü o zaten mürşitten direkt alıyor artık. Allah'a şükür vesile sebep kıldı. Şimdi mürşitten alamayınca nereden alıyoruz? Şeytandan gülüm. Şeytandan. Esfel'in emmare şeytandan alır. Gıdasını. Anladın mı? İlhamlıyım diye geziyorlar. Keşif eyleyim diye geziyor. Bak çok böyle birader yani yaşadığımızda görüyoruz ya. Şöyle bir şey şu gelecek, şu düşebilir. Böyle geziyor gün içinde. Bana pis baktı çarpılır. Böyle böyle yaşıyor insanlar. Böyle manyaklaşıyor insanlar. Öyle işte. Canım. Ve selam diyelim değil mi?